Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne mümkün vasf olunmak ol Habibi, ana vassaf hemen Allah karibi, ana bihat salat kim ol Habibi, bu vuslet derdinin oldu tabibi. Bu senlikten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Muhterem müminler, mübarek, değerli, kıymetli bir gece. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mevlid-i Şerif gecesi. Rabbimizin kendisi hakkında ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Bütün alemlere rahmet olarak geldiği müjdesi verilen tek insan. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün alemlere rahmet. Ama insanlar olarak biz onu tam manasıyla anlayamadık. Tam manasıyla tanıyamadık. Hepimizin bildiği, hani çok daralmıştı, çok sıkılmıştı. Taif'e akrabalarından yardım almak için, din konusunda yardım almak için, dini yayma konusunda yardım almak için gittiğinde oradaki akrabaları da ona hainlik yaptılar, yanlış yaptılar ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i taşlattılar. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarından kanlar gelirken melekler geldi. Ya Resulallah, Rabbimden iste, bunları tuz buz edelim, ezelim, dağların arasında bırakalım dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı buyurmuştur. İşte bugün de Rabbimiz Celle Celaluhu bizler için yine aynı şekilde ve mâ erselnâke illâ kâfeten linnâsi beşîrâ ve nezîrâ velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Biz seni ey Habibim bütün alemlere, bütün alemlere Beşir ve müjdeleyici olarak gönderdik. Fakat insanlar seni bilemediler. Seni anlayamadılar. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i eğer anlamış olsaydık, bugünkü şu sözleri duymazdık. Nedir onlar? İşte ben direkt Allah'a bağlanacağım. Ben peygamberle işim olmaz. Benim sünnet-i seniyeyle işim olmaz. Ben direkt Allah'a bağlanacağım. Bu söylemleri duyamazdık. Bugün bu söylemleri duymamız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anlamadığımızın, onu tam manasıyla tanıtamadığımızın, onu tam manasıyla kavrayamadığımızın bir nişanesidir. Rabbim cümlemize o peygamberimizi hakkıyla tanıtabilmeyi, hakkıyla sevebilmeyi, hakkıyla bağlanabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bu saatten sonra en azından bu geceyi kendimize yeni bir milat olarak tayin edelim. Peygamber Efendimiz'i daha iyi tanımak için, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha iyi anlayabilmek için ve taklit edebilmek için, izinden gidebilmek için bu geceyi yeni bir milat tayin edelim. Bakın o bize çok düşkündü. O kadar ki لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Rabbimiz Celle Celaluhu onun hakkında bize buyuruyor ki, size bir peygamber geldi. Size çok düşkün. Sizin için her şeyini feda edecek bir şekilde size bağlı olan bir peygamber geldi. Öyle düşkün ki, bakın Mevlid-i Şerif gecelerinde hep duyarız. Süleyman Çelebi Hazretleri'nin de bize sunduğu üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyaya gelmiş. Geldiğinde ilk işi secdeye kapanmış. Ve secdede ümmeti, ümmeti diyerek bizlere olan bağlılığını gösteriyor. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir yaşantısına bakalım. Peygamberliğini aşikar etmeden evvel bütün Mekke'de saygınlığıyla, güvenilirliğiyle herkes tarafından muhabbet edilen bir insan.
Kendisine Muhammedül Emin unvanı verilmiş olan insan. Ama ne zaman ki peygamberliğini aşikar etti, İnsanların cehenneme gitmemesi için set oldu. İnsanların cennete gitmesi için aracı oldu. İnsanlara hakkı anlattı. İnsanları Rabbisiyle tanıştırdı. Rabbisinin ahkamıyla, hükümleriyle tanıştırdı. Daha evvel Muhammedül Emin diyen o ağızlar birden değişti. Daha evvel saygınlıkla onu hep baş tacı eden o ağızlar, o çehreler tamamen değişti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme etmedikleri zulüm, etmedikleri hakaret kalmadı. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hepsini sineye çekti. Çünkü o onlar için şunu düşünüyordu. Bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı. Bakın o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine o kadar düşkün ki kendisine yapılanları görmezden geliyor. Sineye çekiyor. Ta ki bir gün kapısı çalındı. Bir çocuk, yetim bir çocuk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, benim babam ölmeye yakın Ebu Cehil'e yüklü miktarda bir altın vermişti. Öldükten sonra peyderpey bunları bana verecekti. Ama bugün dünyada sahipsiz kaldım. Bugün bir arkam yok, bana sahip çıkacak bir destek olacak kimsem yok. Ebu Cehil'e de babamın verdiklerinden bana aktar dediğimde bana vermiyor, beni yokluğa mahkum ediyor. Ve bana git Muhammed sana sahip çıksın diyerek beni sana gönderiyor. Bu sözleri duyar duymaz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen o yetimin ellerinden tutuyor ve Ebu Cehil'in evine gidiyor. Daha evvel ne hakaretler yaptıysa hepsini sineye çekmiş. Namazın içindeyken Allah'ın Kabe'si, Allah'ın evinin yanında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılarken hemen secde mahallinin yanına deve leşlerini attıran, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu kadar hakaret yapan Ebu Cehil'e hiç sesini çıkartmayan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu sefer Ebu Cehil'in kapısını çalıyor ve ona derhal bu yetimin malını ona iade et diyor.
Ebu Cehil'den hiçbir çıt yok. Hiçbir itiraz yok. Hemen evine giriyor. Girer girmez altınları aldığı gibi geldiği gibi hemen teslim ediyor. Yanındakiler dahi bu olaya hayret ediyor. Ey Ebu Cehil, yoksa sen Muhammed'e iman mı ettin ki? Bir dediğini iki etmedin, İtiraz dahi etmedin. Ebu Cehil onlara şu cevabı veriyor. Muhammed'in yanındakilerini sizler göremediniz. Birileri bir tarafımdan bir mızrağı dayamıştı. Birileri başımın diğer tarafına mızrağı dayamıştı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü ikiletir isen bu mızrakları başına geçireceğiz diyerek beni tehdit ettiler. Sizler onları göremiyordunuz. Ben görüyordum diyerek cevap verdi. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu kadar manevi olarak destekçileri var iken o şahsı adına kimseye bir hesap sormadı. Ama işin ucunda ümmeti olduğu vakit, ümmetine bir zarar geldiği vakit hemen onun önüne set oldu, engel oldu. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize olan düşkünlüklerinden birisi sadece bu. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına bakıyoruz. Kendi başına yemek yediğinde, kendi başına yemek yediğinde hep sofradan aç kalkıyordu. Niçin? Çünkü açların halini unutmamak. O ümmetine şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyurmuştu. Önce kendisi işliyordu. Önce kendisi yaşıyordu. Ümmetinin fakirlerini, ümmetinin açlarını unutmamak için tek başına oturduğu her sofradan aç kalkıyordu. Bir defasında Fatıma annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir ekmek getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Ey kızım Fatıma, bu nedir? Babacığım, ekmek yapmıştım. Sana getirdim. Buyur ye dediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şunu söyledi. Kızım, üç gündür boğazımdan bir şey geçmedi. Üç gündür ilk defa bu ekmeği yiyeceğim diyerek cevap verdi. Bakın, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yokluk çekiyor. Ama bu yokluğu evine bir şey gelmediği için değil, geleni devamlı ümmetin fakirleriyle paylaştığı için çekiyor. Çünkü o ümmetini o kadar önemli, değerli, kıymetli görüyor ki onları her zaman ön planda tutuyor. Bunun için bizler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin manevi varisleriyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını bizim uğrumuzda bu kadar çilekeş bir şekilde çekti. Sıkıntılar içinde çekti. Onun bir amacı vardı. Ümmetinden bir nefer dahi olsun cehenneme gitmesin. Ümmetim Allah'ımızı daha iyi tanısın. Ümmetim Allah'ımızın rızasını daha iyi kazansın. Cennetin en üst makamlarında yer tutsun isterdi. İşte bugün o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi varisleri olarak bizler hayatımızda yapmış olduğumuz her farzla, yapmış olduğumuz her bir vaciple, yapmış olduğumuz her bir sünnetle o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şunu demiş oluyoruz. Ya Resulallah, sen çilekeş bir hayat çektin. Zahmetli, sıkıntılı bir hayat çektin. Ben ümmetin olarak seni göremedim ama senin sünnetlerini yaşayarak, senin bana bırakmış olduğun manevi mirasa sahip çıkarak o zahmetlerini bir nebze olsun hafifletmek için, manevi olarak rahatlatmak için ben senin takibindeyim ya Resulallah demeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bakın o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimiz katında o kadar değerli ki, o kadar kıymetli ki. Her cuma camide işittiğimiz bir ayet var. Hutbeye çıkılır iken müezzinler tarafından okunan Estaizu billah, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah Celle Celaluhu melekleri peygamberi üzerine salat getiriyorlar. Ey iman eden kullarım, sizler de o peygambere salat getirin buyuruyor. Bakın, o peygamberin izinden gidin. O peygamberi unutmayın. O peygamberi takip edin. O peygamberin ismi anıldığı vakit salatü selamlar getirin. Hayatınızın her alanına o peygamberin ahlakını yerleştirin. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu ona öyle emanetler bırakmıştı ki. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. O Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ey ümmeti Muhammed, alacağınız örnekleri biz yerleştirdik. Onun attığı her bir adımda sizin için bir ders var. Onun her bir bakışında sizin için bir ders var. Onun her bir tutuşunda sizin için bir ders var. Onun her bir kelamında sizin için bir ders var. O tepeden tırnağa her şeyiyle size bir örnek.
Ondan alın, ona tabi olun, onunla beraber bana gelin diyerek Rabbimiz Celle Celaluhu bize açık bir örnek koymuş. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. İşte o Allah'ımızın Resulü Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh anlatır. Bir gün hac vazifesini ifa etmek için Kabe-i Muazzama'da tavaf ediyor idim. Bir gence gözüm takıldı. Otururken Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyor. Kalkarken Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyor. Yürürken hakeza, gezerken hakeza, ne yaparsa yapsın hep salatü selam getiriyor. Kabe'yi tavaf ediyor, salatü selam getiriyor. Ellerini açıyor, salatü selam getiriyor. En sonunda şunu dedim. Evladım, tamam salatü selam getirmek çok değerli, kıymetli, önemli. Fakat sen her yerde onu getiriyorsun. Hiç mi başka dua bilmiyorsun? Diye sual ettiğinde, efendim diyor, bu salatü selamdan çok istifade edenleri gördüm. Bu salatü selamın sahibine vefalı olanların çok istifade ettiğini gördüm. Süfyan-ı Sevri soruyor, ne gördün evladım diyor. Ben diyor, buraya gelirken babamla beraber yola çıkmıştık. Bir noktaya geldiğimizde yoldayken babam vefat etti. Ama öyle bir ölümle öldü ki yüzü gözü bütün vücudu bir anda sipsiyah oldu. Bakılmayacak bir halde. Kimden nasıl yardım talep ederim? Nasıl derim ki gelin bu babamızı yıkayın diye. Millet bana ne der, yaklaşır mı diye bir sıkıntı içindeyken o esnada bir daldım. Baktım ki babamın yanına nur yüzlü, güzel bir çehreli biri geliyor. Babamın üzerindeki örtüyü kaldırdı. Eliyle babamı bir sıvazladı. O eliyle babamı sıvazlar sıvazlamaz babamın bütün o siyahlığı geçti, yüzü nur gibi pırıl pırıl parladı. Sordum, efendim siz kimsiniz diye. Bana ben senin peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'im dedi. Senin baban günahkar bir insandı. Hataları çok olan bir insandı. Ama bizim ismimiz anıldığında salatü selamı asla bırakmazdı.
Bize olan muhabbeti ayrıydı. O ki bizim salatü selamımız da peşimizden geldi. Bize bağlılığını gösterdi. Bugün en zahmetli, en sıkıntılı zamanında biz de vefa olarak onun yanındayız. Onun bu sıkıntılı sürecinde ona destek olduk diyerek cevap verdi. İşte bundan dolayı oturduğumda da salatü selam getiriyorum, kalktığımda da salatü selam getiriyorum efendim. Beni mazur görün, ben başka bir şey getirmek istemiyorum diyerek cevap verdi. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salatü selamlar getirerek, bol bol hayatının içine onun sünnetlerini yerleştirerek Peygamber Efendimizin muhabbetini ve her şeyin üstünde Rabbimizin rızasını kazanabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Gecemiz mübarek olsun. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.